Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin çok sevilen ikilisi Eda ve Serkan'dan çok güzel fotolar geldi arkadaşlar. Birbirlerine çok yakışan bu güzel iki çiftin bu fotolarını görünce bayıldım ve sizlerle paylaşmak istedim. Sen Çal Kapımı dizisinin dokuzuncu bölümü yayınlandı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Eda Serkan'ın e, yeniden nişanlanma sözleşmesini kabul etti. Bakalım Selin ve Ferit'in evlenmesiyle e, neler olacak? E, Eda ve Serkan ayrılacak mı? İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.